Anam, süt kaynattım sana, iç iyi gelir ha?
Sağ olasın Azizem. Hiç içim almaz şimdi.
Anam ne olur üzme kendini bu kadar. Akşam Darülmesai'de Eskişehir ve Kütahya'da şehit olanlar için helva kavurup dua edeceğiz.
İçim parçalanır Azizem. Eskiden evladımın ayağı taşa değse yüreğim kanardı. Şimdi ayağını bastırmam şu eve. İyi evlat yetiştirmemişim ben be. Hırsı gözünü kör etmiş bir vatan haini büyütmüşüm. Nerede yanlış yaptım bilemem.
Anam, ne olur bu kadar yüklenme kendine. Ben senin gibi bir anne bu dünyada ne gördüm ne de bildim. Ya, anneliği sen öğrettin bana. Fedakarlık neymiş sen öğrettin. Evlat sevgisini sen öğrettin. Ana ailenin güneşidir derler ya. Sen de bizim güneşimizsin. Eğer sen olmasaydın biz gölgede kalmış meyveler gibi ham kalırdık.
Şu hamlığına bakılırsa bir Cevdet'e güneş olamamışım desene.
Deme öyle anam, deme. O da işte onun da başına bir şeyler geldi işte, bir şeyler yaşadı. Bunun seninle benimle alakası yok. Ne olur üzme kendini artık.
Pusulam şaştı Azizem. İçimde sular bir durulur, bir yükselir. Ne düşüneceğimi bilemem.
Kalabalık olması gerekmiyor Pablo. Üst düzey komutanlar ve Simini'nin bir takım önde gelen simaları yeterli olacaktır. Gazeteciler. Birkaç tane gazeteci mutlaka olmalı.
Emredersiniz kumandan. Yemek ikram edilmesini ister misiniz?
Bir şeyler verilir elbette. Onu da siz düşünün artık. Sonuçta bunu bir akşam yemeği olarak değil, bir merasim olarak düşünmelisiniz.
Anlaşıldı kumandan.
Gel.
Kumandan?
Hoş geldiniz general. Akşam için bir ödül töreni düzenleyeceğim de sizi bunun için çağırttım.
Sebep?
Sebep mi? General? Hiç de öyle Eskişehir'i almış bir ordunun kumandanı gibi görünmüyorsunuz. Ne demek sebep? Sebep elbette ordumuzun almış olduğu bu büyük başarı. Ve bu büyük başarı da sizin gibi pay sahibi olan birkaç üst düzey subayın birer madalya ile ödüllendirilmesi. Hem Simirni'ye de güzel bir mesaj vermiş oluruz.
Onur duyarım kumandan.
Güzel. O halde akşama görüşmek üzere.
Geldin mi?
Evet, seni görmeye geldim. <laughs> Biliyorum canın sıkkın fakat sana akşam çok güzel bir sürpriz hazırladım.
Akşam müsait değilim Aleksi ben. Başka zaman yaparız.
Yeter Yıldız. Sürekli atlatıyorsun beni. Bahaneler, bahane... Yoksa Yakup döndü diye mi? Onunla mı buluşacaksın he? Bilmiyordum. Söylemedi tabii. E zaten eski esin yani. Neden söylesin sana sehre döndüğünü? Benimki de laf işte mazide kalmış bir şeydi sonuçta.
Evet Aleksi mazide kaldı. Bir önemi yok artık benim için.
Akşamki isim benden önemli değildir. He?
Değil. Kaçta buluşacağız?
Ciddisin sen.
Sen değil misin?
Yo, yo, yo. Ben ciddiyim de bu yeni yıldız beni şaşırttı sadece. Akşam alacağım seni o halde.
Sana kalmış. Madem seni sürekli atlattığımı düşünüyorsun, bu akşam ne istersen onu yaparız.
Ne istersen.
Evet. Akşam görüşürüz o zaman. Ben eve gitmeliyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.